Özel hastanelerdeki skandallara bir yenisi daha eklendi. İstanbul'da göğüs ağrısı şikayetiyle hastaneye giden B T, Bakırköy'deki özel bir hastaneye sevk edildi. B T burada anjiyo için doktorlarının kalp krizi riski olduğunu söylemesi üzerine acil olarak ameliyathaneye alındı ve hastaya stent takma işlemine başlandı. Öte yandan hastanın özel hastaneye geldiği sırada hastalarla temizlik görevlilerinin ilgilendiğini görmesi üzerine tedaviyi istemediği de iddialar arasında. elli bir yaşındaki hasta işlemin gerçekleşmesi için ameliyathaneye alındığı sırada utanç verici bir an yaşandı. Hasta anjiyoya alınmışken hastanenin muhasebecisi üzerinde hiçbir koruma kıyafeti olmadan ameliyathaneye girerek stent fiyatlarını konuşmaya başladığı iddia edildi. Bunun üzerine hasta B T en uygun fiyatlı stentin takılmasını istedi. Bu kez de hastadan üçüncü stent için elli bin lira istediği öne sürüldü.
on beşe de var, on sekize de var, otuz beşe de var.
Bize olacak şeyleri sorup.
Yani en düşük e, yapabileceğim ona var.
Muhasebecinin hastaya yönelik stent fiyatlarını sıralayarak on beşe de var, on sekize de var, otuz beşe de var, en düşük yapabileceğim ona var ifadelerini kullandığı görüntülerin ortaya çıkmasının ardından Sağlık Bakanlığı ekipleri de harekete geçti. Sağlık Bakanlığı konuya ilişkin görüntülerin ortaya çıkmasının ardından sosyal medya üzerinden açıklama yayımlayarak İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün ilgili hastaneye ilişkin inceleme başlattığını duyurdu.